H D P ve P K K'nın tüm tehditlerine rağmen sonuna kadar bu mücadelemizi devam edeceğiz.
O gün hayvanın peşine gitmişti. Hayvan akşam geldi, o gelmedi, götürmüşler. Çobanlık, çobanlıktan gitmiş. O gün bugün bir kelime ondan duymadım. Ya var ya yok, böyle bir şeyimiz bulmadık. Böyle bir haberimiz yoktu. Gel babanın yanına gel. Oğlum bu dağda ne yapıyorsun sen? Böyle gel evine gelsen küçük değilsin ya, yirmi yaşına gelmişsin. on beş yaşında seni kandırdılar, götürdüler. Sen öyle bakma onlara. Sen işine bak, bir yere bir devletimize sahip. Bizi perişan etme.